Arkadaşlar selamünaleyküm. Ayşe ben daha yeni okuldan geldim. Saat Ayşe 4'ü 10 geçiyor. Ayşe şarkımızı da açtık. Görüyorsunuz. Ayşe Ferdi Tayfur'u hayatını kaybetti Ayşe. 2-3 gün oluyor Ayşe. Şarkısını açalım, dinleyelim. Ayşe o ölse de onu biz yaşatacağız şarkıyla.
Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan sevdiğine böyle mi yapar?
Ayşe Ferdi Baba bizim kalbimizde yaşayacak Ayşe. O bizim babamız. Ayşe arkadaşlar bakın rahmetli orada.
Bir gün gülmedim. Senden bıkıp başkasına gönül vermedim. Şimdi ben aşkınla bir serseriyim. Seni nereden gördüm, görmez olsaydım. Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan insana böyle mi yapar? Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan sevdiğine böyle mi yapar?
Arkadaşlar Ferdi Baba öldü. O öldüğü için onu yaşatacağız arkadaşlar. Ferdi Baba'nın da mekan cennet olsun inşallah. Nur içinde yatsın inşallah. Allah'ım onu cennetlerde gezdirsin inşallah.
Arkadaşlar, ben de onu 2 senelik, 3 senelik dinliyorum şarkısını. Allah mekan cennet etsin inşallah. Şimdi arkadaşlar güzelce şarkı açalım Ferdi Baba'nın.
Paris'ten True Match Fondöten. Cildinle bütünleşen kapatıcılık ile kusursuz uyumunu bul. True
Hani en sevdiğini kaybettiğinde içim yanar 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 ya. Ben de seni kaybettim, ağlarım şimdi. İçim yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar.
Arkadaşlar, ben yavaştan kapatayım. Ferdi Baba'yı dinleyeyim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.